Allah Kur'an'da gerek canlılığın gerekse evrenin yaratılışı hakkında pek çok ayet indirmiştir. Fakat bu ayetlerde evrimle yaratılış olduğuna dair hiçbir bilgi ya da işaret bulunmamaktadır. Kur'an'da canlılığın ve evrenin Allah'ın ol emriyle mucizevi bir şekilde var edildiği bildirilmektedir. Elbette Allah dileseydi canlıları evrimle de yaratabilirdi. Ancak Kur'an'da bu yönde bir işarete rastlanmamakta evrimcilerin öne sürdüğü türlerin aşama aşama oluşumu iddiasını destekleyecek tek bir tane bile ayet bulunmamaktadır. Eğer böyle bir yaratılış şekli olsaydı bunu Kur'an ayetlerinde detaylı açıklamalarıyla görmemiz mümkün olurdu. Çünkü Allah Kur'an'da her şeyin açıklamasının bulunduğunu bildirmektedir. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Durum bu kadar açıkken bazı Müslümanların Darwinizm'e inanıp bu sapkın teoriyi savunup destekledikleri görülmektedir. Bu kimseler evrim teorisini savunabilmek ve kendilerince Kur'an'dan delillendirebilmek için bazı ayetleri anlamlarını çarpıtarak kendi istekleri doğrultusunda yorumlamaktadırlar. Anlamları çok net olan ayetleri hatalı tefsir ederek bu ayetlere gerçek ve açık anlamlarından farklı anlamlar yüklemekte, zan ve tahminle bir takım çıkarımlarda bulunmaktadırlar. Oysa Kur'an'ın bütününe bakıldığında ya da evrime delil gösterilen Kur'an ayeti öncesinde ve sonrasındaki ayetlerle birlikte değerlendirildiğinde yapılan yorumların son derece zorlama ve geçersiz oldukları görülecektir. Size ne oluyor ki Allah'tan bir vakarı ummuyorsunuz? Oysa o sizi gerçekten tavır tavır yaratmıştır. Evrimsel yaratılışı savunanlar ayette geçen tavır tavır kelimesini evrim merhalelerinden geçirerek şeklinde çevirirler oysa ayetteki tavır tavır ifadesinin karşılığı olan Arapça etvaren kelimesinin evrim merhaleleri şeklinde çevrilmesi tamamen bu kişilerin şahsi yorumudur. Etvar kelimesi tavır, halet, durum anlamına gelen tavru kelimesinin çoğuludur ve Kur'an'da bu şekilde başka bir ayette geçmemektedir. İslam alimlerinin bu ayetle ilgili tefsirleri de bu gerçeği ortaya koymaktadır. Örneğin Elmalı Muhammed Hamdi yazır, Kur'an-ı Kerim tefsirinde bu ayeti Oysa o sizi aşama aşama birçok hallerden geçirerek yaratmıştır şeklinde tercüme etmiştir. Ayetin tefsirinde ise bu aşamaların neler olduğunu şöyle açıklamaktadır. Ebu Suud'un açıklamasına göre önce unsurlar halinde, sonra gıdalar halinde, sonra karışımlar halinde, sonra sperma halinde, sonra embriyon halinde, sonra et parçası halinde, sonra kemik ve et halinde, sonra da bambaşka bir yaratılışla şekil vermiştir. İmam Taberi'nin tefsirinde de Nuh suresinin 14. ayeti, halbuki o sizi merhalelerden geçirerek yaratmıştır şeklinde çevrilmiş ve önce sperma halindeydiniz, sonra sizi kan pıhtısına, ondan sonra da bir çiğnem et parçasına dönüştürüp yarattı şeklinde açıklanmıştır. Ömer Nasuhi bilmense ayeti, halbuki sizi muhakkak türlü türlü derecelerde yaratmıştır şeklinde çevirmiş ve şu şekilde tefsir etmiştir halık Kerim sizi muhakkak türlü türlü derecelerde, muhtelif suretlerde yaratmıştır. Siz başlangıçta birer nutfe idiniz, sonra kan parçası, et parçası, kemik sahibi oldunuz. Sonra da bir insan olarak vücut sahasına atıldınız. Bütün bu muhtelif, ibret feza hadiseler, inkılaplar, bir halik hakimin varlığına, kudret ve azametine birer parlak delil değil midir? Ne için siz kendi yaratılışınızı hiç düşünmüyorsunuz? Görüldüğü gibi İslam alimleri Nuh Suresi'nin 14. ayetini ittifakla aynı şekilde yorumlamış, sperm halinden insan haline geliş arasındaki aşamalar olduğunu ifade etmişlerdir. İnsanın yaratılış aşamaları olarak sözde ilkel türlerden gelişmiş türlere evrim geçirdiği, en sonunda da insan haline geldiğine dairse Kur'an'da ne bir izah ne de en küçük bir işaret yer almaktadır.